İyi günler. Bugün 21 Kasım 2015 Cumartesi. İşte günün başlıkları. Türkmenlerden imdat çığlığı. Türkiye'nin hayati derecedeki yardımları FETÖ tarafından engellenen Bayırbucak Türkmenlerine Rusya, İran, Iraklı Şii milisler ve Hizbullah desteğini arkasına alan Esed rejimi tarafından ölüm kusuluyor. Akşam canlı bombaları o göndermiş. Paris'le eş zamanlı İstanbul'da eylemler planlarken yakalanan Leslie Davis'in Avrupa'daki eylemlerde görev alacak teröristleri belirleyen isim olduğu ortaya çıktı. Bugün başkandan sus rüşveti. Bakırköy Belediyesi'ndeki dayak skandalı büyüyor. Başkan Kerimoğlu'nun dövdüğü çaycı Anıl Koç'un annesi Ülkü Koç, başkan bu olayı örtbas etmemiz için rüşvet teklif etti dedi. Güneş, bu da terör. Boğularak can veren Ayhan Kurdi'nin ardından timsah gözyaşları döken Batı'nın maskesi Ege Denizi'nde bir kez daha düştü. Habertürk, terör rekabeti Mali'de 27 ölü IŞİD'in Paris katliamına karşılık El-Kaide Afrika'da vurdu. 11 saatlik otel baskınında Türk Hava Yolları'ndan 7 kişi de dehşeti yaşadı. Hürriyet, Esedullah Genelgesi Emniyet Genel Müdürlüğü, terör örgütü PKK'ya yönelik yürütülen operasyonlarda ortaya çıkan bazı görüntü ve yazılar için harekete geçti. Milli Gazete, korku dünyayı rehin aldı. Sömürü dünyasının hiçbir köşesinde huzur kalmadı. Terör, şiddet ve korku kıtalar arası kol geziyor. Milliyet, terör batıyı Mali'de vurdu. Dünya Paris'in acısını yaşarken kökten dinci teröristlerin zengin Avrupalıların kaldığı lüks otelde rehin aldığı 7'si Türk Hava Yolları personeli 170 kişinin çoğu kurtarıldı. Posta utanç duydu. Yunanistan Başbakanı Çipras'ın salı günkü Ankara ziyaretinin en önemli gündemi Suriyeli göçmenlerin Türkiye'den kaçak olarak Yunan adalarına giderken Ege'de ölmesiydi. Sabah istikrar geri geldi, moral tavan yaptı. 1 Kasım seçimleriyle başlayan rahatlama üreticiden tüketiciye, satıcıdan alıcıya, yerliden yabancıya kadar toplumun tüm kesimlerine dalga dalga yayıldı. Star, Dehşet Oteli, radikal selefi örgütler bu defa Mali'yi vurdu, lüks oteli basan teröristler 170 kişiyi rehin aldı, Amerika ve Fransa destekli operasyonda en az 18 kişi ölürken 7 Türk Hava Yolları personeli sağ kurtarıldı. Takvim, Fehriye Erdal'ı Belçika'da bulduk. Sabancı suikastinin kilit ismi Fehriye Erdal, Brüksel'de takvime yakalandı, Mevlüt Yüksel'i görünce arkasına bakmadan kaçtı. Türkiye yeşil plakalı baskın. El-Kaide militanları diplomatik plakalı araçla lüks bir oteli basarak aralarında 7 Türk'ün de bulunduğu 136 kişiyi rehin aldı. Vatan, Balyoz'da ilk şüpheli. Askere kumpas soruşturmasında savcı 1. Ordu'daki seminer kayıtlarıyla planları sızdırdığı iddiasıyla ilk kez bir subay hakkında inceleme başlattı. Emekli Albay T'nin bağlantıları araştırılıyor. Ve Yeni Şafak, Bayırbucak düştü. Türkmen Dağı'nda 2 gündür ağır saldırı altında kalan muhaliflerin direnişi kırıldı. 25 bin Türkmen katliamla karşı karşıya.